Merhaba arkadaşlar. Bugün özel şekiller nasıl çizilir, nasıl yapılır öğreneceğiz. İlk başta new videosu açıyorum. Açtıktan sonra bunu daha önce de ayarlamıştım zaten 900 böyle piksel olarak, transparent olarak. Geldikten sonra böyle bir ekran geldikten sonra dosya oluşturduktan sonra sağ bulunan Pen Tool tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bizim istediğimiz şekil çizmeye başlıyorum. Mesela böyle bir şekil oluşturmak istiyorum. Şöyle bir çizim, böyle bir şekil oluşturdum ve onu oluşturduktan sonra onu sağ tıklıyorum. Define Custom Shape üzerine tıklıyorum ve burada şeklin ismi olarak çıkıyor. Bir isim veriyorum. Mesela Li diyelim. Böyle bir isim sallıyorum yani şu an. OK dedikten sonra hemen edit menüsünde edit yerine sağ tıklayıp orada presets tıklayarak Presets Manager tıklıyorum ve burada Presets Manager ekrana karşıma çıkıyor. Preset type olarak gösteriyor burada. Brushes, swatches, gradients, styles, hepsi bu kadar ama ben istediğim custom shape, özel şekiller istiyorum. Tamam, onu yaptıktan sonra hemen en aşağıdaki gittiğim zaman da işte burada ben yaptığım, ürettiğim şekil görüyorum. Bunu da kaydetmek için üzerine tıklayıp save set diyerek nereye istersen masaüstü üzerinde ben şimdi olarak burada da isim veriyorum. Mesela 2 diyelim. 2 olarak kaydettim. Kapatıyorum. Ve kapattıktan sonra şimdi de bir tane daha oluşturmak istiyorum. Bu da şöyle olacak. Şöyle bir şekil.
Şöyle bir şekil. Evet, böyle bir şekil oluşturdum. Yine aynı şey, sağ tıklayıp Define Custom Shape. Bunu da low diyelim mesela. Tıkladıktan sonra yine Edit Unit'e giriyoruz ve Preset Manager'a girdik ve yine Preset Types Shape olarak seçtik ve en aşağıda şey iki ürettiğimiz şeyleri görüyoruz. Onu sağ tıklayıp onun da üzerine tıkladım ve Save Set diyorum. Bunu da isim vereyim, 3 diyelim da kaydettim. Bunu şimdi işim bitti buraya. Şimdi de daha önce de yaptığım şekiller dosyasını nasıl özel şekillerin dosyası nasıl oluşturur, dosya nasıl oluşturur bakıyorum. Bunu kapatıyorum. Şu, gördüğünüz gibi yeni kaydettiğim 2 ve 1 olarak 2 böyle görüyorsunuz. Bunu da kullanmak için böyle geliyorum ve burada bir yere bırakıyorum. Şimdi özel şekiller dizmek buraya kadar bitiyor. Ama şimdi özel şekiller kullanma hazır olanlar ya da yaptığım şekiller kullanma konusuna gireceğim. Yeni bir sekmeyi açıyorum. Onu rengi background olarak yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir resim yapmaya çalışıyorum. Ve şimdi arka planı alayım. Böyle gibi bir şey var. Hatta biraz şey olsun, açık olsun. Böyle bir şey var. Şimdi buradaki özel şekiller simgesi sağ tıklayıp custom shape, özel şekiller malzemeleri görüyoruz. Bunu tıkladığım zaman bu üstte şey açıyor, bir menü açıldı. O menü işte rengi nasıl oluyor, şeklinin rengi, şeklinin kenarındaki rengi nasıl oluyor, ne kadar boyutu oluyor, genişliği, uzunluğu, her şeyi böyle gösteriyor. Şimdi hazır olanlar buradan alıyorum. Hatta daha önce ben yaptığım Şekilleri alıp kullanmaya başlıyorum arkadaşlar. Şimdi ben şimdi onu kullanmaya başlıyorum. Şöyle bir şekil. Bunu şekil rengi veriyorum. Bunun rengisi de böyle olsun. Tamam. Şöyle bu köşede koyalım. Biraz açalım. Şöyle açsak. Ve bir tane daha alıyoruz. Bunu uyguladık. Ve bir tane daha alıyoruz. Şöyle bir çizgi alıyorum. Bunu sileyim. Böyle bir çizgi aldım. Şimdi onu da yerleştiriyorum. Biraz uzanıyor. Şöyle koyalım. Biraz şöyle koysak. Şöyle koyalım. Ve gördüğünüz gibi bunu da yaptık. Aynısı da onu da yerleştiriyorum. Şöyle koyalım. Şimdi de şöyle koysam.
Şimdi biraz şöyle ayarlama yapsam berbat olmaz. Şimdi dördüncü köşede de aynısını yapayım. Ve burada yapmaya çalışayım. Gördüğünüz gibi yaklaşık aynı gibi. Şimdi bu ortadaki kısmı alayım. Çok geniş bir şekilde yapıyorum. Tam ortada şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu resim ve bu hemen hemen benziyor birbirine. Öyle yaptık işte. Özel şekiller oluşturmak ve hazır olanı kullanmak konusunda da buraya kadar dinlediğiniz için.